En korkunç oyun modunu oynamaya devam edelim bakalım. En son ölmüş müydüm ben? Aa, bu dünyada en son ölmüş müydüm ben oğlum? Ya bu mod gerçekten iğrenç bir mod ya. Çok zor bir mod bu ya. Oğlum eşyalarım neredeydi acaba? Ben en son nerede öldüm onu bile hatırlamıyorum. Bütün eşyalarım gitmiş. Hayır ya, şimdi ben sıfırdan tekrar mı başlamak zorundayım? Arkadaşlar bu modda biliyorsunuz konuşmamız yasak. Çünkü bir tane canavar var ve bu canavar ben konuşursam bana doğru geliyor. Yani sesleri algılayabiliyor. Ses çıkarırsak ölürüz. O yüzden olabildiğince ses çıkarmamamız lazım ama benim eşyalarım gitmiş ya, tamam. O zaman sıfırdan başlıyoruz. Şimdi eğer bir canavar sesi vesaire bir şey duyarsak arkadaşlar asla Minecraft'ta ve burada da yani konuşurken de mikrofondan da ses çıkarmamamız lazım. Çünkü eğer çıkarırsak bizi buluyor. Çünkü bu canavar hem kör hem o kadar. <laughs> Kör yani. O yüzden sadece seslere duyarlı ama ses, en ufak bir çıt sesine bile gerçekten biri yani bak ben bile şu an en ufak bir sesten korkuyorum. En ufak bir çıt sesine bile gerçekten canavar tepki verebiliyor arkadaşlar. Bu da ne demek? Çok korkunç bir canavar demek. Zaten önceki serinin önceki videolarını izlediyseniz hatırlıyorsunuzdur. İzlemeseniz de gidip izleyin. Bayağı dert bir videoydu yani. Çok zor bir videoydu. Bakın en son ölüp kapatmışım zaten muhtemelen sinir olup arkadaşlar. Eşyalarım geri almamışım bile. Eşyalarım nerede? İnanın hiçbir fikrim yok. Yani bu canavardan nasıl kurtulacağız? Ondan da hiçbir fikrim yok da bu sesler ne ya? Benden mi geliyor? Ben yürümüyorum ama yürüme sesi geliyor. Görünmez yaratıklar da mı var acaba? Yani gerçekten ürkütüyor bu mod beni ya. Vallahi bu mod bir garip. Bu canavar çok garip yani. Gerçekten korkutuyor beni. Abi bir dakika ya. Her şey sıfırdan başladık. Hiç eşyam yok, yemeğim yok. Çok çok zor durumdayım şu anda. Tam bir balta malta yapayım, taş kazma falan yapayım. Demir falan bulayım bari, en azından şey yaparım demirle ya. Kalkan falan yaparım arkadaşlar. Bir tane de fırın yapayım bari hazır. Tam 8 tane şeyim kalmış. Ayarlamadım bu arada, denk geldi. Biraz daha taş kazayım. Taş lazım olur muhtemelen. Şöyle biraz daha taş kazayım. Az daha odun kazıp biraz etrafta gezineceğim arkadaşlar. Bir köy falan bulmam lazım benim. Yemeğe ihtiyacım var, bir şeylere ihtiyacım var. En azından bir köy olur, ev olur, bir çatım olur yani. Bir dam olur. Girebileceğim bir ev olur yani. Böyle çok güzel arkadaşlar. Bu canavarla en başlarda yani mücadele etmek o kadar zor ki. Zaten bilmiyorum sonrasında nasıl olur. Gerçi ben bu canavara elmas set de olsam, netherite set de olsam ben bu canavarı öldüremeyeceğim abi. Yani yenemeyeceğim ben bu canavarı. O yüzden bilmiyorum yani. Gerçekten çok bir fikrim yok <laughs> ne yapacağım hakkında. Ama gerçekten bir köy bulmak istiyorum yani. En azından hani hem yemek bulabilirim köyde. Hem ne bileyim dediğim gibi evim olur. Bir tane evi kendi evim yaparım.
Ama yani hiçbir yerde köy var gibi gözükmüyor. Suya da ne güzel daldım ha. Cuk diye daldım arkadaşlar. Balıklama atladım böyle. Cuk yaptım ama <laughs> köy bulsak iyidir ya. Bak şu an rahat rahat konuşuyorum. Evet, serinin ilk videosunu izlemeyenler, bu videoyu ilk defa görenler, şu an rahat rahat konuşuyorum ama biraz sonra o canavar bir karşıma çıksın. Bir çıksın bilmiyorum yani. Tavşandan korktum. Bak o kadar korkuyorum arkadaşlar. En ufak bir sesten bile korkuyorum. Siz düşünün nasıl bir canavar var karşımda şu an. O canavar bir karşıma çıksın, şu an ne demek istediğimi anlayacaksınız. Eğer ilk videoyu izlemediyseniz, ilk videoları iki tane falan atmış olabilirim. Yani bundan önceki videoları izlemediyseniz bu serinin, gidip izleyin mutlaka. Neyle karşılaştığımı bilin yani. Şimdi nereye gidiyorum? Ne için gidiyorum? Aç karnımla yani hiç yemeğim yok. Merhaba ayılar. Karnım aç. Yani ne yapacağım O ne? Orada bir şey mi var? Bir şey gördüm gibi orada oldu. Bu ne? Yes be, köy mü o? Evet. Sanırım. Merhaba. Pekala. Bu şeker kamışları niye kendi kendine kırılıyor? Burası ne? Köy mü bura? Yes be, köy buldum. Aa, gerçekten köy buldum. Hem de garip bir köy lan. Nasıl bir köy böyle? Tam burası artık benim köyüm. Çok küçük ama yeterli sanırım. Merhaba köylü. İlk defa böyle bir köy görüyorum. Merhaba zırh yapan köylü, zırhçı. Merhaba golem. Peki sen neysin? Sen de zırhçısın. Ben bir zırhçı köyüne geldim. Aha. Ekmek! Yes be. Tamam, biraz yemek çıktı ama hiç tarla yok etrafta. O niye? Ha, burası sadece acaba demirci köyü gibi bir şey mi arkadaşlar? Sadece aynen. Yemekleri olması lazım ya. Ne bunlar? Patates. Köylüler üzgünüm, biraz hırsızlık yapacağım ama yapacak bir şey yok, ihtiyacım var. Özür dilerim. Arkadaşlar ben... İyi, tarlanın sahibi geldi, kaçın. <laughs> Tarlanın sahibi geldi, kaçın. Şuradan da bir tane yatak alayım ben kendime. Hatta bir tane de meşale alayım. Teşekkür ederim. Sağ olun köylüler. Hatta şöyle bir iki de şöyle fener mi alsam acaba? Hani lazım olur. Anladın mı? İki tane de fenerinizi aldım. Bak hepsine her şeyi almadım arkadaşlar. Onlara da bir sürü şey bıraktım. İki tane fenerlerini aldım. Biraz yemeklerini aldım. Biraz patateslerini aldım. Köy buraya doğru büyüyor mu, bana öyle geldi. Meteor düştü lan. Arkadaşlar meteor düştü. Oha! Lan meteor düştü lan. Oo!
Abi konuşmadım. Nereden duydunuz beni? Hayır ya, ben gene öldüm ya. <laughs> Delireceğim. <coughs> Gerçekten delireceğim. Bak tam azıcık eşya <laughs> Meteor düşmemiş. Bizim canavarlar düşmüş. Allah kahretsin. Nereden duydunuz sesimi? <coughs> Of, Allah kahretsin ya. Gerçekten Allah kahretsin ya. Of. Nereye gitti şimdi eşyalar? Kim bilir neredeler? Yani şuraya doğru bir yerde olmaları lazım köyün ama yani ben meteor düştü sandım. Canavarlar düşmüş. Bir de konuşmamıştım ki. Nereden duydunuz beni abi? İnanılmaz ya. Gerçekten çıldıracağım ya. Neyse, buralarda bir yerlerde olabilirler arkadaşlar. O yüzden artık susuyorum. Konuşmak yasak. Gerçi Minecraft'ta da ses çıkarmamam lazım. Koşmamam lazım ama koşuyoruz işte. Koşunca da öldürüyorlar işte. Arkadaşlar buradalar. Ses çıkarmamam lazım. Şu an bağırırsam muhtemelen beni fark edecekler. O yüzden bağırmamam lazım. Sakince eşyalarımı arayıp buradan uzayacağım. Ses çıkarmamam lazım o yüzden. Abi. Az kalsın beni öldürecekti. Az kalsın. Koşabilir miyim? Allah kahretsin, nasıl buldun beni? Abi uzaklaşmıştım ya. <laughs> Uzaklaşmıştım, koşabilirdim artık. Nasıl duyuyor bu kadar ya? <laughs> Şu an çıldırıyorsunuz kesin. Kesin çıldırıyorsunuz ama söz veriyorum arkadaşlar, bir daha ölmeyeceğim. Ciddi söylüyorum, bir daha ölmeyeceğim. Gideceğim, eşyalarımı alacağım. Sakin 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 uzaklaşacağım oradan. En son koşacağım. Ama artık koşabilirdim sanırım. Nereden duydun beni? İnanılmaz ya. Abi bu kadar da duyamazsın ya. Abi ne bileyim, iki adım attım sadece. Zaten bir yakalıyordu, az kalsın ölüyordum. Fark edip yani. Çok zor ya. Gerçekten çok zor ya. Yani hayatta kalmak çok zor. Bakın bak, adamdan kaçmak değil. Hayatta kalmak çok zor. Her türlü öldürüyor, bir de tek atıyor. Küt diyor. Ne olduğunu anlamadan ölüyorum ya.
Tamam, buralarda bir yerlerdeler. Benim gene sessiz olmam lazım artık arkadaşlar. Artık ölmeyeceğime söz verdiğim için sessiz olup sakince eşyalarımı alıp uzayacağım buradan. Tamam mı? Aha bak orada lavuk. Bak buradan duymuyor mesela şu anda. Hala duyuyormuş. Konuşmamam lazım. <clears throat> Öksürmem gerekiyor. Artık ölmek istemiyorum.